Tam Öğrenim kanalından hepinize merhaba sevgili arkadaşlar. Bu videomuzda on birinci sınıflar için iki bin yirmi iki iki bin yirmi üç eğitim öğretim yılı matematik birinci, birinci dönem birinci yazılı sınavı hazırladım arkadaşlar. Bu yazılı sınavını sizler de isterseniz P D F formatında, isterseniz Word formatında indirebilirsiniz. Açıklama linkini, açıklamalarda indirme linkini bırakacağım arkadaşlar. Oradan indirebilirsiniz. Ee, hadi hemen sınavımıza başlayalım, videomuza başlayalım. Abone olmayı unutmayın diye hatırlatmamı yapıyorum arkadaşlar. Haydi videomuza başlayalım. Şimdi birinci soruda demiş ki ölçüsü yedi derece on iki dakika yirmi saniye olan açının ölçüsü kaç saniyedir? Şimdi bunların hepsini tek tek saniyeye çevirelim arkadaşlar. Şu yedi çarpı üç bin altı yüz artı bu on iki çarpı altmış artı bir de yirmi saniye var. Bunları toplayacağız şimdi. Önce şurayı yedi ile çarpalım. kırk iki elde var. dört, yirmi bir, dört daha yirmi beş değil mi? yirmi beş bin iki yüz saniye burası. on iki kere yedi, yedi yüz yirmi saniye burası. Artı yirmi saniye de burada. Hepsini alt alta yazıp toplayalım. Topladık. sıfır, dört, dokuz, yirmi beş. Yani neymiş? yirmi beş bin dokuz yüz kırk saniyeymiş. Evet, birinci soru bu şekilde. ikiye geçelim. üç bin derecelik açı kaç rad-, üç, üç bin üç yüz derecelik açı kaç radyandır demiş. Hemen yapmamız gereken işlem nedir arkadaşlar? Tabii ki neydi? D bölü yüz seksen eşittir R bölü Pi'ydi. Şimdi buradan yararlanacağız. Buradaki D yerine üç yüz yazıyoruz. Hemen buraya üç yüz yazalım. üç yüz bölü yüz seksen eşittir R bölü Pi. altmışa böldük beş, altmışa böldük üç. İçler dışlardan pi buraya attık. Pi buraya atınca ne olur? beş pi bölü üç eşittir R olur. İkinci sorunun cevabı da bu şekilde arkadaşlar. üçe gelelim. Üçüncü soru demiş ki üç bin yedi yüz elli derecelik açının esas ölçüsü kaç derecedir? Hemen üç bin yedi yüz elliyi arkadaşlar üç bin yedi yüz elliyi hemen üç yüz altmışa bölelim. altmışa bölelim. Pardon. üç yüz altmışa bölelim. Pardon, kafa karıştı. on kere var. üç bin altı yüz. Ne olur? yüz elli derece kalır. İşte bu esas ölçüdür. Evet, bu da böyle. Geldik dördüncü soruya. Demiş ki dördüncü soruda e, olduğuna göre M hangi aralıktadır demiş. Hemen şimdi ilk önce şunu E, eşitliğin sağına atalım. dört çarpı cos iki x artı beş eşittir beş m eksi bir olur. dörde böldük her iki tarafı. Böyle. Şimdi şu ifade arkadaşlar. Şurası kosinüs ifadesi nedir? Eksi bir ile burası bir arasındadır. Demek ki bu ifade kosinüse eşit olduğu için arkadaşlar şurası eksi bir ile bir arasında olacak. Yani eksi bir küçük eşittir beş m eksi bir bölü dört küçük eşittir bir olur. Her tarafı dört ile çarpalım. Yani burayı da dört ile çarpalım. Burayı da dört ile çarpalım. Burayı da dört ile çarpalım. O zaman ne olur arkadaşlar? dört ile biri çarpınca eksi dört küçük eşittir. Bununla bu gitti. beş m eksi bir küçük eşittir dört oldu. Şimdi hepsinden bir ekleyelim. Buraya da bir ekledik. Buraya da bir ekledik. Buraya da bir ekledik. O zaman burası eksi üç küçük eşittir beş m küçük eşittir beş oldu. Hepsini beşe bölelim. Burayı da beşe böldük. Burayı da beşe böldük. Burayı da beşe böldük. Ne gelir buradan arkadaşlar? Eksi üç bölü beş küçük eşittir. Bu beşler gittiği için burada m kaldı. Küçük eşittir bir olur. Demek ki hangi aralıktaymış arkadaşlar? Şu aralıktaymış. M. Aralık olarak yazmak gerekirse bunu eksi üç bölü beş köşeli parantez m köşeli parantez e, bir. Şuraya bir yazacaktık. Pardon, şuraya düzeltiyorum. Şurası bir olacaktı. bir köşeli parantez aralığındaymış yani. M bu aralıkta. Evet, geldik beşinci soruya. Şimdi burada arkadaşlar yapmamız gereken şey içler dışlar çarpımı. Hemen çarpalım. dört ile ikiyi çarptık. dört kere iki sekiz sin x. dört ile eksi cos'u çarptık. Eksi dört cos x. üç ile çarpıyorum, eşittir üç sin x. üç ile üçü çarptım, dokuz cos x. Şimdi bu dört cos'u eşitliğin sağına alalım. Bu üç sin'i de eşitliğin soluna alalım. Tamam. O zaman burada ne kalır? sekiz sin x. Bu üç sin x buraya geldiği için eksi üç sin x. Bu üç sin x'ti. Eşittir dokuz cos x eksi dört cos x. Şimdi sekiz sin'den üç sin'i çıkınca beş sin x kaldı burada. Eşittir dokuz cos'tan da dört cos'u çıkarınca ne kalır? E, bu arada şurası eksiydi değil mi arkadaşlar? Eksi dörttü, şuraya artı dört olarak geçti. Pardon. O zaman çünkü eksi ya burada. Şurayı çarpınca eksi dört oldu ya, şurası eksi dört cos x'ti. Buraya artı olarak geçti bu. Ne olur burası o zaman? on üç cos x Bize tan soruyor. Tan demek ne demektir arkadaşlar? Sin x bölü cos x demektir. Yani bize sin bölü cos, sin bölü cos nedir diye sorulmuş. O zaman her iki tarafı cos'a bölelim. Cos x, cos x'e böldük. Burası gitti. Bakın şurası ne geldi? Tan x, sin x bölü cos x. beş tan x eşittir on üç. Her iki tarafı beşe bölünce ne olur? Tan x on üç. Yani şurası tan x oldu bakın arkadaşlar. Şu ifade tan x on üç bölü beş oldu. Tan x eşittir on üç bölü beş olur. Evet. Bu soru da böyleydi. Altıncı soruya geçtim. Yukarıdaki şekil birim karelerden oluşmuştur diyor. Ee, buna göre tan x artı tan, tan alfa artı tan beta nedir? Şimdi bakın şurada bir tane dik üçgen oluşmuş arkadaşlar gördüğünüz gibi. Bu dik üçgenden bakarsak tan nedir? Karşı bölü komşu. Karşının uzunluğu iki birim, komşu bir birim. Bakın iki birim, bir birim. O zaman tan alfa ne olur? Karşı bölü komşudan iki gelir. Karşı bölü komşu. Şimdi gelelim beta'ya. Beta'da şurada bakın şöyle bir dik üçgen oluşmuş. Burada gene karşı, karşı bölü komşu olacağı için buradan da tan beta ne olur? Tan beta eşittir bir bölü iki olur. Bize bunların toplamı nedir diye sorulmuş. Her iki tarafı taraf tarafa toplarsak tan alfa artı tan beta eşittir iki artı bir bölü iki. Payda eşitlenirse ya da kolay yolu nedir? Şununla şunu çarpıp bununla toplamaktır. iki kere iki dört, bir daha beş. beş bölü iki olur cevap. Evet, bu soru da bu şekildeydi arkadaşlar. Yedinci soruya geçtim. Bakalım soruya. Ee, bıt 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 siz bunu okursunuz arkadaşlar. B C'ye on iki birim vermiş. Şuranın tamamını on iki birim vermiş bakın. Öncelikle arkadaşlar biz şu B D ve D C uzunluklarını bulmalıyız. Önce buraya x diyelim. O zaman burası x'e tamamı on iki olduğuna göre o zaman şurası şu kısım yani on iki eksi x olur. Şimdi burada bakın burası dik verilmiş. Buraya dik geldiğine göre dikten dik Öklit'tir arkadaşlar. O zaman burada h kare eşittir. Öklit'in teoremi vardı hatırlarsanız. Hamburgerin karesi patates kızartması diyorduk biz buna. Sitemizdeki videoları izleyebilirsiniz arkadaşlar. E, h kare eşittir p çarpı k. Burada h eşittir dört. dördün karesi eşittir x çarpı on iki eksi x olur. Dağıtırsak on altı burası. dördün karesi on altı geldi. Eşittir. X çarpı on iki. on iki x eksi x kare. Hepsinin eşitliğin sonunu aldım. X kare eksi on iki x artı on altı eşittir. E, sıfır oldu.
Şimdi ee, hangi sayıların çarpımı eksi on iki olacak? Arkadaşlar e, çarpanlarını ayırabiliyor muyuz burayı? on altıya bir olmaz. sekize iki olmaz. O zaman burada tam sayı verilmemiş. O zaman bizim yapmamız gereken işlem nedir? Burada köklerini bulmak. Yani x bir x ikiyi bulacağız. Neydi formülümüz? Diskriminant formülü vardı. Eksi b artı karekök delta bölü iki a'ydı hatırlarsak. Buradan eksi b yerine on iki gelmiş bakın. Eksi eksi on ikiden artı on iki geldi. Artı karekök içinde b kare yüz kırk dört. Yani şu kök delta'yı biliyorum. Kök delta nasıl bulunuyordu? Delta b kare eksi dört a c idi. yüz kırk dört b kare eksi dört çarpı bir çarpı on altı bölü iki a iki eşittir. on iki artı eksi tabii ki şu. E, yüz kırk dört eksi altmış dört seksen oldu değil mi arkadaşlar şurası? seksen bölü iki a iki. Yani burası diğer sorunu epey taştık ama e, dört kök beş burası on iki artı eksi dört kök beş bölü iki olur. Yani sadeleştirirsek altı artı eksi iki kök beş olur değil mi? Evet. Yani bir tanesi altı artı kök iki kök beş ise şurası diyelim ki altı artı altı iki kök beş. Şurası o zaman ne olur? Şu kısım yani altı eksi iki kök beş olur. Şimdi buradan bize demiş ki kotanjant B. Kotanjant B nedir? Şurası komşu bölü karşıdan altı artı iki kök beş bölü dört artı kotanjant C de şurası komşu bölü karşı olacağı için o da altı eksi iki kök beş bölü dört olur. Paydalar eşit olduğu için toplarsak şunlar gitti arkadaşlar. Bakın altı artı altı on iki bölü dörtten cevap üç olur. Yani aslında bunun daha kolay bir yolu vardı. O da neydi arkadaşlar? Şöyle düşünelim. O da şu. Şurayı bir sileyim mi? Şurayı bir sileyim isterseniz arkadaşlar. Şimdi bakın. Kolay yol şu. Ee, şimdi buraya biz x desek. Buraya on iki eksi x dedik ya arkadaşlar. Kotanjant B ne gelir buradan? Kotanjant B x bölü dört artı kotanjant C neydi? Komşu bölü karşıdan on iki eksi x bölü dört. Toplarsak şunlar gidiyor bakın. on iki bölü dörtten üç gelir. Bu şekilde kolayla yapabilirsiniz. Bu kadar uzatmanıza gerek yoktu arkadaşlar. Geçiyorum sekizinci soruya. Böylelikle onuncu sınıfın diskriminant konusunda tekrarlamış olduk. Ee, sekizinci soruya baktığımız zaman, sekizinci soruya baktığımız zaman şimdi arkadaşlar bakın x artı y pi bölü iki, cos x'i sekiz bölü on yedi vermiş. Bunun değeri kaçtır diye soruyor. Şunu yapacağız arkadaşlar burada. Kosinüs e, iki x artı iki y artı x diyebiliriz biz burada. Çünkü topladığımız zaman üç x artı iki y olur. Şimdi iki x artı iki y nedir? Bakın buranın hepsini iki ile çarparsak her iki tarafı. iki x artı iki y eşittir pi gelir bakın buradan. iki, şunlar sadeleşince pi. Yani burası kosinüs pi artı x'miş. Kosinüs pi artı x arkadaşlar biliyorsunuz kaçıncı bölgede olur? Üçüncü bölgede olur. Çünkü pi'ye şöyle düşünün. Burası pi'ye. Pi'ye bir de x kadar daha açı eklemişiz biz şuraya. Bu açıyı eklediğimiz zaman burası bir, iki, üçüncü bölgede. Üçüncü bölgede kosinüsün işareti eksidir. Eksi olduğu için burası eksi kos. Buradan e, bu x eksenine bir açı eklendiği için isim değişmez. Kos ama işaret değişir. Eksi kos x olur. Kos x'i bize burada soruda sekiz bölü on yedi verdiğine göre bu işlemin sonucu eksi sekiz bölü on yedi olacak arkadaşlar. Dokuzuncu soruya gelelim. <clears throat> Dokuzuncu soruda da şunların ilk önce esas ölçüsünü bularak yazmamız lazım arkadaşlar. Eksi pi bölü ikinin esas ölçüsü buraya iki pi eklenirse hepsine iki pi eklersek esas ölçüsünü bulmuş oluruz. Bunların hepsine iki pi ekleyerek yazalım. <clears throat> O zaman şurası sin. iki pi eklersek üç pi bölü iki artı alfa olur. Şöyle düzgün çizeyim bir arkadaşlar, bir saniye. Şöyle artı. Burası da pardon artı değilmiş, çarpıymış. A çarpı cos iki pi eklersem ne olur? Pi bölü iki eksi alfa. Burası iki pi eklersem cos üç pi bölü iki eksi alfa çarpı sin. Ee, buradan iki pi'den üç pi bölü iki çıkarınca pi bölü iki artı alfa oldu. Şimdi bunların değerlerine bakalım. Bunların hepsi y eksenindeki bir açıyla toplandığı için isimleri değişecek ama bulundukları bölgede işaretlerine dikkat ederek yazmamız lazım. Şimdi arkadaşlar üç pi bölü iki alfa eklendiği için burası dördüncü bölgededir. dördüncü bölgede sinüsün işareti eksidir. Eksi cos alfa oldu çarpı. Burası birinci bölgededir. Birinci bölgede kosinüsün işareti artıdır. Sin alfa. Ee, burası üç pi bölü ikiden alfayı çıkardığımız için üçüncü bölgededir. üçüncü bölgede kosinüsün işareti eksidir. Eksi sin alfa çarpı. Burası ikinci bölgedir. İkinci bölgede sinüsün işareti artıdır. Cos alfa. Şimdi bununla bu gitti. Bununla bu gitti. Eksiyi eksiye böldük. Artı yaptık. Yani sonuç birdir. Artı birdir. Gelelim onuncu sorumuza. onuncu soruyu bir çözelim arkadaşlar. İlk önce bakın bu soru kosinüs teoremi sorusu. Ee, soruyu şöyle çözeceğiz. İlk önce şuradaki açının değerini şu A B D üçgeninde kosinüs teoremi uygulayarak bulalım. altının karesi eşittir beşin karesi artı beşin karesi Eksi iki çarpı beş çarpı beş çarpı cos B diyelim. otuz altı eşittir. yirmi beş artı yirmi beş elli eşit, eksi, eksi iki kere beş on, beş kere on elli cos B. Şimdi bununla şunu yer değiştirelim. elli cos B eşittir elli eksi otuz altıdan on dört kalır. Her iki tarafı elliye böldüm. Cos B'yi bulmuş oldum. Şimdi bulduktan sonra arkadaşlar şunu yapıyoruz. Şu büyük üçgende, bu üçgende x'i bulacağız şimdi. Ee, hemen yazalım. X'in karesi eşittir. Şurası beş, beşin karesi. Buranın tamamı on beş olur. on beş artı on beşin karesi. Eksi iki çarpı beş çarpı on beş çarpı cos B. Cos B yazayım. Bunun yerine kaç yazacağız arkadaşlar? Şuradaki cos B yerine değerini bulduğumuz on dört bölü elliyi yazacağız. Hemen yazalım. X kare eşittir yirmi beş artı iki yüz yirmi beş. iki kere beş on, yüz elli yapar orası. yüz elli çarpı on dört bölü elli. Cos B'nin değerini yazdık yerine. Şunu yazdık buraya. Şunu şurada yerine yazdık yani. Sadeleştirince burası üç kalır. Burası ne oldu? iki yüz yirmi beş, iki yüz elli. üç kere on dört kırk iki oluyor. X kare buradan iki yüz sekiz olur. Karekök içine alırsak x e, dört kere iki yüz sekiz asal çarpanlarına ayırırsak ikiye böldüm yüz dört, ikiye böldüm elli iki, ikiye böldüm e, yirmi altı, ikiye böldüm on üç olur. on üçe böldüm bir. Yani şurası dört olarak çıktı. dört çarpı on altı çarpı on üç olarak yazılabilirmiş. on altı karekök dışarısına ne olarak çıkar? dört kök on üç olarak yazılabilir. Sorunun cevabı budur arkadaşlar. Hepiniz beni buraya kadar izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Aşağıdan bir e, P D F'inizi veya Word olarak bu e, sınavı çöz indirmeyi unutmayın arkadaşlar. İsterseniz videoyu izlemeden önce siz kendiniz de çözebilirsiniz bu e, soruları. Veya soru ekrana geldiği zaman soru, ek soruyu durdurup önce kendiniz çözüp sonra benim çözümümü inceleyebilirsiniz sevgili arkadaşlar. Hepinize beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Abone olmayı unutmayın. Hepiniz hoşça kalın. Sınavda başarılar diliyorum.